Herkese merhaba arkadaşlar. Aziz'in Ziya'yı kurtaracağını sizlere söylemiştim. Ama Aziz hala İdris'in babasını öldürdüğünü bilmiyor. Yaman da hala İdris'in Yalçın'ın katili olduğunu bilmiyor. Anlaşılan İdris bu işten kurtulmayı başaracak. Aziz İdris'e bir hain olduğunu ve arkasından işler çevirdiğini söyledi. Aziz İdris'e ağabeyim misin yoksa düşmanım mısın diye sordu. Evet Aziz, İdris senin düşmanın. Keşke bir doktor olarak İdris'i tedavi etseydin. Çünkü İdris tam bir deli ve bir psikopat. Eğer İdris durdurulmazsa hem seni hem de Seher'i öldürebilir. Aziz ve Yaman İdris'i cezalandırmalı. İdris bu işten öyle kolayca kurtulmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aziz Ziya'yı alıp başka bir yere götürecek. Yaman Ziya'yı ararken yolda İdris ve adamı ile karşılaşacak. Yaman İdris'i konaktaki meşhur depoya kilitleyecek. İdris şeytanı yalan söyleyerek her şey için Aziz'i suçlayacak. Ben Ziya'nın yüzü kapalı olsa da birinin gelip onu kurtardığını anlayacağını ve bunu Yaman'a söyleyeceğini düşünüyorum. Aziz İdris'in Yaman tarafından yakalandığını öğrenecek. Aziz her şeyi annesi Asiye Hanım'a anlatacak. Asiye Aziz'in babasını öldürdüğünü düşündüğü için yanlış bir karar verecek. Asiye Aziz'e İdris'i kurtarmasını ve tüm suçu üstüne almasını söyledi. Yine Emanet dizisinde bir anne travması izliyoruz. Yaman konağa dönünce Seher'e Ziya'yı kaçıran kişinin Aziz olduğunu anlatacak. Seher Aziz'e telefon edecek ve oldukça da ağır sözler edecek. Aziz hem suçsuz olup kendini savunamadığı için hem de hoşlandığı kadından ağır sözler işittiği için üzülecek. Aziz ve Yaman konuşmak için buluşacak. Aziz ve Yaman ağabeylerini takas etmeye karar verecek. Yaman Aziz'e eğer Ziya'ya bir şey olursa Aziz'i öldüreceğini söyleyecek. Bu arada Duygu Komiser en mutlu gününde bıçaklandı. Emanet dizisinde evlenmek isteyen hiçbir çift bugüne kadar mutlu olmamıştı. Bundan sonra da Emanet dizisinde mutlu bir çift görebileceğimizi düşünmüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.